Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videomuzda sizlere dünyanın en önemli beş sanat müzesi hakkında genel bilgiler vermeye çalışacağım. Videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Konumuza başlamadan önce ufak bir hatırlatma. Tedbirlere uyalım, evde kalalım, sağlıkla kalalım. bir. Louvre Müzesi, Fransa. Louvre Müzesi dünyanın en büyük sanat müzesidir. Fransa'nın başkenti Paris'te Louvre Sarayı'na kurulmuştur. Şehrin içinden geçen Sen Nehri'nin kıyısında yer alır. Tarih öncesi çağlardan yirmi birinci yüzyıla kadar uzanan oldukça geniş bir koleksiyon yelpazesi vardır. Yaklaşık otuz beş bin kadar tarihi sanat eseri yetmiş iki bin yedi yüz otuz beş metrekarelik bir alanda sergilenmektedir. iki bin on yedi yılında sekiz nokta bir milyon ziyaretçi oranıyla dünyanın en çok ziyaret edilen sanat müzesi seçilmiştir. Sadece içeriğiyle değil, içine kurulmuş olduğu tarihi yapıyla da oldukça önem taşıyan müzenin binası on ikinci yüzyılın sonları ile on üçüncü yüzyılın başları arasında dönemin kralı ikinci Philip tarafından kale olarak yaptırılmış, fakat şehrin hızla gelişip kale sınırlarını aşması sonucunda yapı savunma özelliğini kaybettiği için bin beş yüz kırk altı yılında birinci François'in emriyle Fransız krallarının resmi konutu olarak kullanılması adına saraya çevrilmiştir. Bu bağlamda yaklaşık on yıl kadar kullanıldıktan sonra bin altı yüz doksan iki yılında kraliyet adına kurulmuş olan Edebiyat ve Heykeltıraşlık Okulları buraya taşınmış ve yüz yıl boyunca burada eğitime devam etmişlerdir. Fransız devrimi sırasında kurulan Ulusal Meclis, Louvre'nin Fransız sanatının eserlerinin sergilendiği bir müze olarak kullanılması gerekliliğine karar verdiği için tekrar müzeye çevrilmiştir. iki. Ermitaj Müzesi, Rusya. Ermitaj Müzesi dünyanın en büyük ve en eski müzelerinden biridir. Müze bin yedi yüz elli dört yılında Büyük Katerina tarafından kuruldu ve bin sekiz yüz elli ikide halka açıldı. Dünyadaki en büyük resim koleksiyonunu da içermekte ve toplamda üç milyondan fazla ögeyi barındırmaktadır. Müze saray boyunca Rus imparatorlarının eski ikametgahı olan Kış Sarayı da dahil olmak üzere altı tarihi yapıdan oluşan büyük bir komplekse sahiptir. Bunların yanı sıra Staraya Derevenya'daki Menşikov Sarayı, Porselen Müzesi, depo tesisi ve Genelkurmay Başkanlığı'nın Doğu kanadı da müzenin bir parçasıdır. Müzenin yurt dışında birkaç sergi merkezi vardır. Temmuz bin dokuz yüz doksan ikiden bu yana müzenin yöneticisi Mikhail Piotrovski olmuştur. Ana müze kompleksindeki altı binalardan beşi yani Kış Sarayı, Küçük Ermitaj, Eski Ermitaj, Yeni Ermitaj ve Ermitaj Tiyatrosu halka açıktır. Yabancı turistlerin giriş bileti Rusya ve Beyaz Rusya vatandaşlarının ödediği ücretten yüksektir. Müze öğrenciler ve çocuklar için ücretsizdir. Ayrıca her ayın ilk perşembe günü tüm ziyaretçiler için ücretsizdir. Müze pazartesi günleri kapalıdır. Bireysel ziyaretçiler girişi avludan yapmaktadır.
üç. Metropolitan Sanat Müzesi, Amerika Birleşik Devletleri. Metropolitan Sanat Müzesi, kısaca The Met, New York City'de bulunan ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en büyük sanat müzesidir ve dünyadaki en çok ziyaret edilen sanat müzelerinden biridir. Kalıcı koleksiyonu on iki küratörlük bölümü arasında bölünmüş iki milyondan fazla eser içerir. Manhattan'ın Museum Mill'indeki Central Park'ın doğu ucunda olan ana bina, dünyanın en büyük sanat galerilerinden biridir. Çok daha küçük bir ikinci mekan Upper Manhattan'daki Fort Tryon Parkı'ndaki The Cloisters, Orta Çağ Avrupa'sından sanat, mimari ve eserlerin geniş bir koleksiyonunu içerir. Müzenin kalıcı koleksiyonu, klasik antik ve eski Mısır'dan gelen eserler, hemen hemen tüm Avrupa ustalarından gelen tablolar, heykeller ve kapsamlı bir Amerikan ve modern sanat koleksiyonundan oluşur. Metropolitan Sanat Müzesi, Afrika, Asya, Okyanus, Bizans, Hint ve İslam sanatından oluşan geniş bir koleksiyonu barındırmaktadır. Müze, müzik aletleri, kostümler ve aksesuar koleksiyonlarının yanı sıra dünyanın dört bir yanından antik silah ve zırh örnekleri de bulundurmaktadır. Metropolitan Sanat Müzesi bin sekiz yüz yetmiş yılında Amerikan toplumuna sanat eğitim düzeyini geliştirmek amacıyla kuruldu. Açılışı yirmi Şubat bin sekiz yüz yetmiş ikide yapıldı. dört. Prado Müzesi, İspanya. İspanya'nın başkenti Madrid'deki Prado Müzesi, sanat, özellikle resim ve heykel alanında İspanya'nın en büyük ve en değerli müzesidir. Dünya çapında tanınan Prado Müzesi, yılda üç milyon ziyaretçisiyle Louvre, British Museum ve Ermitaj ile birlikte dünyanın en önemli ve en çok ziyaret edilen müzeleri arasında sayılmaktadır. Müze, on dokuzuncu yüzyılda İspanyol Kraliyet Ailesi'nin bin beş yüz on eserlik koleksiyonunun sergilenmesiyle açılmıştır. Bugün ise müzede on ikinci ve on dokuzuncu yüzyıllar arası dönemlere ait Avrupa ve İspanyol sanatından yedi bin altı yüz resim, bin heykel, yedi bin sekiz yüz baskı, sekiz bin iki yüz çizim sergileniyor. Bu sanat eserlerinin arasında ünlü İspanyol ressam Francisco Goya'nın sayısız tablosu çok özel bir yer tutar. Ayrıca Prado'da Velázquez, El Greco, Titian, Rubens, Bosch gibi dünyanın en önemli ressamlarının başyapıt sınıfına giren resimlerini de görebilirsiniz. Bu resimlerin arasında Velázquez'in en önemli tablosu Las Meninas ile İtalyan ressamların resimleri mutlaka görülmesi gerekenlerin arasındadır. Nitekim Prado Müzesi koleksiyonunda İtalyan dışında en fazla İtalyan resmine sahip olan müzedir.
beş. British Museum, İngiltere. British Museum, İngiltere'nin göz bebeklerinden bir tanesi olan, geçmiş zamanları günümüze getiren çeşitli sayılardaki objelerin, yapıtların ve tarihi kalıntıların sergilendiği özel bir müze olarak bilinmektedir. Roma, Mısır ve Yunan kültürüne ait eserlerin bulunmasının yanı sıra İngiltere'nin en büyük müzesi olma unvanına sahiptir. Günümüzde Great Russell Street adlı sokakta halka ve turistlere ücretsiz olarak hizmet vermektedir. British Museum'da eser sayısının fazla olmasının yanı sıra daha rahat şekilde sergilenmesi ve korunmasını sağlanmak için içerisinde çeşitli bölümlere ayrılmıştır. Günümüzde yaklaşık olarak yedi milyon nesneyi himayesinde bulunduran British Museum halka açılış tarihi on beş Ocak bin yedi yüz elli dokuz olarak kayıtlarda yer almaktadır. Dünya çapında üne sahip müzenin yaratılmasında en etkili olay İngiliz halkından soylular tabakasında olan aristokrat, naturalist, koleksiyoncu ve doktor gibi unvanlara sahip Sir Hans Sloane'un ölümü olmuştur. Onun ölümü ile yeni bir süreç başlamıştır. Yaşadığı süre içerisinde kendisinin sahip olduğu yaklaşık olarak altmış dokuz bin üç yüz elli iki parçalık bir sanat koleksiyonu devlete miras olarak kalmıştır. Bu rakamın fazla olması devlet adamlarını bir müze oluşturmaları için teşvik etmiştir. Edward ve Robert Harley adındaki Oxford kontlarına ait el yazması kütüphanesi ile Sir Robert Bruce Cotton'ın bağışladığı el yazmaları, sikkeler ve antikalar da bu koleksiyona katılarak genişletilmiştir. Zamanın kralı olan ikinci George'un kütüphanesini bin yedi yüz elli yedi yılında hediye etmesinin ardından iki sene sonra Bloomsbury'deki Montagu House'da tasarımını Sir Robert Smilke'nin yaptığı müze halka açılmıştır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzleyip dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek umuduyla. Evde kalın, sağlıkla kalın.